Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Benim adım Kaan Doğu, Politecnico di Torino Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyorum ve ikinci sınıftayım. Bu videomuzda size Torino'daki yaşam giderlerim hakkında bilgilendirici bir video çekmek istiyorum. Dediğim gibi umarım sizi yeterince bilgilendiririm ve aklınıza gelen sorular olursa da yine benim atladığım ya da anlatmadığım, unuttuğum başlıklar olursa da lütfen yorumlara yazarsınız. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olurum size. Yaşam giderlerini ben beşe ayırdım. Daha akılda kalıcı olur diye düşündüm. En büyük gider olaraktan tabii ki de doğal olarak konaklama giderleri geliyor. Konaklama giderlerini de ben ikiye ayırdım. Şu yüzden ikiye ayırdım. Herkesin tabii ki de maddi imkanları eşit değil, maddi olanakları eşit değil. Dolayısıyla bazı arkadaşlarımız eve çıkmak ister, bazı arkadaşlarımız yurda gitmek ister. Ve iki, ev ve yurdu ayrı ayrı anlatacağım çünkü daha farklı maddi e, sınırlandırmaları var diyebilirim rahatlıkla. Tabii ki de doğal olarak yurda çıkmak eve çıkmaya göre daha uygun fiyata denk geliyor. Mantıken de öyle zaten. Bu fark şunlardan kaynaklanıyor. Sen eve çıktığın zaman, bu arada eve çıkmayı da hani birazcık daha ayırabiliriz ama eve çıkmaktan kastım ilk başta olarak kendi evine çıkmaktan bahsediyorum. Eve çıktığın zaman senin ekstra olarak verdiğin aidat, internet, elektrik ve gaz maliyetleri var. Bunların toplamı da yüz elli iki yüz lira arasında bir fiyata çıkıyor. Zaten bu eve çıkmakla yurda çıkmak arasındaki maddi farkın asıl kaynaklandığı yer de buradan denk geliyor. Çünkü ortalama yüz elli iki yüz lira zaten sadece bunlar. Bir de yüz iki yüz lira evin daha pahalı olmasını koyarsak ortalama eve çıkmak yurda çıkmaktan, hani şöyle söyleyeyim, bir artı sıfır yurda çıkmak mı bir artı sıfır eve çıkmak mı derseniz işte ortalama üç yüz dört yüz euro fark ediyor. Ki ben de bir yıl yurtta yaşadım. Bu yıl kendi evime çıktım. Bu farkı rahat bir şekilde size anlatabileceğim ve umarım anlayacaksınız. Bu arada eve çıkmayı da şöyle düşünebilirsiniz. İlla kendi başınıza eve çıkmak zorunda da değilsiniz. Kendiniz bir arkadaşınız ya da herhangi bir ev arkadaşı arayan birisine de ulaşıp onunla beraber eve çıkabilirsiniz. Böyle olunca doğal olarak bahsettiğim daha deminki bu dört tane vazgeçilmez ödediğiniz fiyat ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor. Yani kaç kişiyle çıktığınızı sayısına bölünüyor çünkü ortak ödüyorsunuz. Yani arkadaşınla bebeğe çıkmak çoğu zaman belki de hani yurda tek kişi çıkmaktan daha uyguna geliyor. Belki yurda iki üç kişi çıkmaktan da daha uyguna geldiği durumlar olabilir tabii ki, bulduğunuz evin fırsatına bağlı. Konaklama hakkında benim diyeceğim şeyler, bakıyorum notlarıma da unuttuğum bir şey var mı diye. Ha, bir de şey olanlar var mesela, hiç tanımıyorsun böyle, bazı insanlar bir ev alıyor. Aa, işte beş odalı, altı odalı. İşte her odanın kendi evi gibi kilidi oluyor. Oda kiralama diye geçiyor bu aslında. İşte kendi odan oluyor sadece. İşte yatağın, çalışma masan, başka da bir şey olmuyor herhalde. Ve ekstradan da ortak kullanılan tuvalet ve e, mutfak oluyor. Böyle bir şey de ihtimalle söz konusu. Bundan da size bahsetmek istedim. Yani konaklamaya vereceğiniz para işte yurdun fiyatı, Ya da eve çıkacaksınız, onun fiyatı. Ortalamada illa bir fiyat istiyorsanız yurda tek kişi ben kalmıştım geçen sene. Aylık dört yüz elli euro verdim. Şu an eve çıktım bir artı bir eve. Ortalama verdiğim fiyatta altı yüz euro gibi bir fiyata çıkıyor. Kış aylarında bu miktar birazcık daha artıyor. Çünkü ısınmaya verdiğim paranın miktarı artıyor. Evet, konaklamayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi ulaşım. Ulaşım denince akla hani işte Türkiye'de mesela her zaman sen akbil basmak zorundasın. Hani sen akbile kesinlikle basmak zorundasın yani, yoksa otobüsten binemezsin. Yani basmasan bile anlaşılıyor ama burada böyle bir denetleme, böyle bir olay söz konusu değil. En azından Türkiye kadar. Şöyle oluyor. Mesela Torino adında konuşuyorum. G T denilen e, polisler var. Gö- geziyorlar böyle. Koronavirüsünden önce bunlar direkt otobüsün içine girip hani diyorlar ki çıkar belgeni, işte çıkar e, biletini, kontrol edelim. Eğer sen bilet almışsan ceza ödemiyorsun. Eğer bilet almamışsan bir ceza ödüyorsun. Covid'den sonra bunlar dışarıda beklemeye başladı G T denilen polisler. Dolayısıyla ceza yeme olanında gitgide arttı. Mesela ben bilet genelde almıyorum. Bir bakıyorum ineceğim durakta polis var. Bir durak daha gidiyorum. Bir sonraki durakta zaten olmuyor. O zaman orada inip geriye yürüyorum. Duraklar arasında mesafe kısa olduğu için bu pek bir sorun olmuyor. Ya da istiyorsanız, ki bu arada bayağı tercih edilen bir durum, bisiklet kiralama. Gerçekten Torino bazında ToBike ve Mobike denilen iki tane büyük e, uygulama var. Bu iki tane uygulama üzerinden çok uygun fiyatlara bisiklet aylık kiralayabiliyorsunuz. Hem de şöyle mesela bisiklete giriyorsun, sürüyorsun, gittin bir yer. A noktasına gittin, A noktasına bırakıyorsun. Sonra arkadaşlarınla buluşuyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Sonra istediğin bir yerde uygulamayı açıyorsun. Diyorsun ki iki sokak ötede bisiklet varmış. Gidiyorsun, ona bisikleti alıyorsun. Oradan da kendi evine de nereye gitmiyorsan bir daha gidiyorsun. Ve bu gerçekten çok cüzi miktarları olabilecek bir durum. Ya da diyorsanız ki ben bu ikisine de binmek istemiyorum, işte kullanmak istemiyorum. Yürümek dümdüz bir şehir Torino. Başından diğer başına rahatlıkla yürüyebilirsiniz. Bu da güzel bir ihtimal diyebiliriz. Bir diğer üçüncü e, giderse beslenme giderleri. Beslenme giderlerinden kastım market alışverişleri açıkçası. Yani direkt market alışverişleri de diyebiliriz. Torino'daki ya da genel olarak İtalya'daki alım gücü yüksek olduğundan dolayı bu giderler eğer burada yaşıyorsan gerçekten çok ucuza geliyor. Yani mesela sen her şeyi alsan bile marketten maksimum elli euro tutuyor ki her şeyi alsan yani. Biz öğrenci olduğumuz için her şeyi almıyoruz. Kendi ne ihtiyacımız varsa onları alıyoruz. Ve bu giderler de marketten markete çok fazla derecede değişiyorlar. Şundan bahsediyorum. Sen bir marketten mesela her şeyi eşit şekilde alırsan elli euroya yaptığın bir alışverişi Pam, Pam Lokal'den ya da Carrefour'dan gidip sen aynı aldığın ürünleri Ins'ten ya da Lidl'dan aldığın zaman elli euroya aldığın şeyler sana otuz euroya kadar düşebiliyor. Dolayısıyla tabii bu da göz önünde bulundurulması gerekebilen bir ekonomik fark diyebilirim rahatlıkla. Ee, dördüncü bir gider de sosyal hayatımızdaki giderler e, diyebiliriz rahatlıkla. Bu sosyal hayatımızdaki giderleri restoranlara harcadığımız paralar, kafeler, müzeler diye ayırabiliriz. Restoranta gittiğin vakit e, vereceğin para Yediğin yemeklere göre çok hani farklılık gösteriyor ama ortalama fiyat söylemek istersek sekiz eurodan yaklaşık yirmi beş euroya kadar yemek yiyebilirsiniz. Kafelerde de aynı şekilde beş eurodan on beş euroya kadar diyebiliriz. Bir de aperitivo daha hani daha net bir ortalama fiyatı olan bir öğün diyebiliriz. Aynı zamanda İtalyan kültürüne çok güzel bir şekilde yansıtan bir öğündür kendisi. Daha çok açık büfe tarzında oluyor. Bir tane içki getiriyorlar size ya da ne istiyorsanız. Yanında işte sınırsız bir şekilde açık büfeden yemek size sunuyorlar. Ama genelde de açık büfe olmasına rağmen hala açık büfe olmayan yerlerde bulunmaktadır. Bunun da fiyatı ortalama en ucuz yerde yedi euro ya da beş euro diyebiliriz. Müzeler için size şöyle bir şey önerebilirim. Okulun başında diyorlar ki size her, her yıl başında, hani her sene başında pardon. Ne istiyorsunuz? Tobike'dan üyelik mi istiyorsunuz? İşte yok müze kart mı istiyorsunuz? Bir şey daha var ama onu kimse pek tercih etmiyor. Ben hatırlamıyorum şu an onu. Müze kartı da hatırladığım kadarıyla on bir euro yıllık alabiliyorsunuz. Çok avantajlı oluyor müze kartı aldığınız zaman. Çünkü buradaki müzeler değerli müzeler olduğu için hepsi de genelde pahalı müzeler oluyor. Ama sen öğrenci olduğun için hepsini on bir euroya gezebiliyorsun. Belki de sadece bir tanesinin giriş ücretine sen bütün müzeleri rahatlıkla gezebiliyorsun. Dolayısıyla bunu almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum, en azından Torino bazında. Son olarak beşinci olarak iletişim var. İletişimde de şöyle, eğer kendi evine çıktıysan doğal olarak internet almalısın. Bu internet fiyatları da şu an otuz euro, Vodafone'da da otuz euro, TIM'de de otuz euro. O yüzden otuz euro her türlü gözden çıkarılacak eve çıktığın zaman. Bir de cep telefonu fiyatlarına gelirsek de işte fatura fiyatlarına, o da on eurodan yirmi euroya kadar değişkenlik gösterebiliyor. on euroda şu an galiba bir daha demin bakmıştım. on euro veriyorsun, otuz gigabayt internetin oluyor ki daha da farklı hatlarda, daha da farklı şebekelerde daha da farklı indirimler oluşabiliyor. Benim bu konuyla ilgili atladığım bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Ee, sanırsam yok ve umarım bu video sizin için çok bilgilendirici olmuştur. Umarım bazı, yani amacım şu, kafanızdaki en ufak bir soru işaretini bile giderebildiysem bu benim için başarıdır. Bu videoyu bana çekmemde yardımcı olan Pisa Edu'ya da ben buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Şu ana kadar bu videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, aklınızdaki sorular varsa yorum yapmayı ya da sizin bana önereceğiniz şeyleri yorum olarak bana yazmanızı çok isterim. Video izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar e, videonun bitimine böyle bir şey eklemek istedim. Çünkü editlerken bazı şeylerin videoda çok karışık anlattığımı fark ettim. Daha hani buraya gelmek isteyen arkadaşlarım için daha bilgilendirici video olmasını istediğim için bunu da eklemeyi kendime görev bulundum. Şunlardan bahsetmeyi unutmuşum. Daha doğrusu bahsetmişim ama hani bir yerde bir, bir yerde bir bahsetmişim. O yüzden tam olarak net bahsetmek istiyorum. Kendimden örnek vermişim ama hep ayrı ayrı verdiğim için bir daha tekrarlamak istiyorum. Şöyle ben kendime verdiğim kira, neye ne harcadığımı söylüyorum tekrardan. Ben e, kendi ev kirama dört yüz seksen euro vermekteyim. dört yüz seksen beş yüz euro arasında kiraya rahat rahat bir artı bir ya da bir artı sıfır eve çıkabiliyorsunuz. Telefonuma on euro veriyorum hattına konuşmak için. İnternete otuz euro veriyorum. Sonra faturalara ortalama yüz elli euro demiştim. yüz elli euro veriyorum. Market alışverişime bir de son olaraktan haftalık kırk euro veriyorum. elli euro veriyorum diyelim. Hemen ufak bir hesap yapalım.
elli çarpı dört iki yüz. Buraya keseceğiz. elli çarpı dört iki yüz. iki yüz yok iki yüz. dört yüz seksen beş yüz de. dört yüz seksen beş yüz zaten yedi yüz. yedi yüz. kırk o otuz de. yedi yüz yirmi yok yedi yüz on.
Tamam.
Ufak bir hesaplamadan sonra geri döndük. Hesaplamalarıma göre ortalama aylık sekiz yüz elli ve dokuz yüz euro arası harcama yapıyorum. Sen bunu daha da azaltabilirsin, daha da indirebilirsin. Bunların hepsi sana kalmış şeyler. Dediğim gibi bu böyle söylemem gerektiğini düşündüm. Umarım daha da iyi anlamışsınızdır. Videoyu tekrar izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.